Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda ağlayan bardak yapacağız. Benim bardağım renkli ama sizin bardağınız eğer işte benimki gibi renkliyse turuncu kalem kullanabilirsiniz ya da beyaz da işte siyah kullanabilirsiniz. Bir bardağa ihtiyacımız. Sonra o bardağı delmemiz için bir şeye ihtiyacımız var. Bir de suya arkadaşlar. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Şimdi size nasıl olduğunu göstereyim. İlk önce kalemle bir yüz çizeceğiz. Hemen çizip geliyorum. Ben hemen çizip geliyorum arkadaşlar. Buraya mı geleceğim? Çizdim arkadaşlar. Şimdi işte şöyle bunu deneyeceğim. Sonrasından deleceğim bu arada. Evet arkadaşlar, ben deldim, böyle oldu. Şimdi, şimdi içime suyunu koyacağım ve ağlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağlıyor. Ama kamerada gözükmüyor olabilir tabi. Şeffaf bir de su. Bakın. Geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir top. Sunu da dökeceğim ben. İki, ikinci bardağı. Al arkadaşlar, bu ağladı, bu da ağladı. İkisi de ağladı arkadaşlar. Bakın gol oldu. Evet arkadaşlar, ağlayan bardağımız hazır. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.